Değerli büyüğümüz 9 Şubat 2015'te kaybettiğimiz Hacı Hüseyin İbrahim İzmirli'yi kaybettik. Karadeniz Ereğli halkının herkesin sevdiği, saydığı, değer verdiği çok büyük, kıymetli, herkes onu eğitim dede olarak hatırlardı. Ben de kendisini kısa zamanda tanımama rağmen çok sevdim. Kendinin bir tek isteği vardı. Her yaptığı iyilikten sonra sadece Allah razı olsun o büyüğümüze yetiyordu. Ben bugün onu tekrar Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Ve şunu söylüyorum. Sezai Karakoç'un dediği gibi o ve onun gibiler gitti. Bize ağlamak kaldı kala kala. Evet, diyorum ki artık ağlamayalım. Artık bu tip olaylarda biraz daha çare olmak için uğraşalım diyorum. Böyle kıymetlerimizi, böyle kıymetli kişilikleri hatırlamak için isimlerini yaşatalım diyorum. Bunu öneriyorum. Bunun çalışmalarını da arkadaşlarımız yapıyorlar. İnşallah bu meclis ve bugün buna karar verir diyorum. Bu tip kıymetlerimizi kıymetlendirmek için değerlerini koruyalım diyorum. Özetle rahmetli Hacı İbrahim İzmirlioğlu'na da tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah bugün de bu örneği başlatırız. Bugün tarihi bir gün olur diyorum. Çünkü bizim Karadeniz Ereğli'mizde çok iyilikseverimiz var. Gerek okullar konusunda, eğitim konusunda, diğer konularda da hayırseverimiz, iyilikseverimiz, Ereğli için çalışanlar var. Bu büyüklerimize de bir mesaj olmuş olur. İnşallah onların isimleri de geldiği zaman zikrederiz diyorum. İkinci olarak bizler geçen ay çok güzel bir fotoğraf verdik. Sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldik ve bir arada bu büyük güzel bir birlikteliği başlattık. İnşallah bu da önümüzdeki günlerde devam etmesini diliyorum. Çünkü Karadeniz Ereğli ortak umutlarımızın, ortak hayallerimizin yeri. Bu yeri hep birlikte el birliğiyle daha yüksek seviyelere taşımamız lazım. Çünkü artık küreselleşen dünyada yerel hareket tarzını da değiştirmek ve ona göre davranış şekillerimizi tekrar kontrol etmek zorundayız diyorum. İnşallah bu birliktelikten Daha da artarak devam edecek ve bu arkadaşlarla bir araya geldik. Dedik ki tek gündem üzerine çalışalım. Bu arkadaşlar da şunu söylediler. Evet dediler, biz tek tek gidelim. Çünkü bu önemliydi. Bizler bu birliktelikle beraber, sizlerle beraber el birliğiyle meclisimiz, sivil toplum kuruluşları, Ereğli halkıyla beraber hayallerimizi tek tek hedeflerimizi de gerçeğe dönüştürelim diyorum. Bu birlikteliğe herkesin de katkı vereceğini düşünüyorum. Hedefimiz önce geçen haftalarda da sizlerle beraber kararlar aldıydık. Devlet Hastanesi eski yerlerinin üniversite kampüsü olarak istenmesi konusunda da hızlı adımlar atmaya başladık. İnşallah yakında da mutlu sona ulaşacağını düşünüyorum. Çünkü ben biliyorum sizlerin de, bizlerin de, Karadeniz Ereğli halkının da niyetleri iyi. Çünkü her zaman şunu da söyleriz. Eğer niyetiniz iyiyse, niyetiniz salihse, niyetiniz halisse, niyetiniz güzelse akıbeti de sonucu da iyi olur diyorum. İnşallah bu güzel iyi sonuca da ulaşacağımızı umut ediyorum. Hafta sonuna doğru cumartesi günü DSİ Bölge Müdürümüz geldi, Sait Bey. Kendisine de teşekkür ediyorum. Çünkü bizler mahalleleri dolaşırken şunu gördük. Dereler kötüydü. Derelere kanalizasyon suları akıyordu. Bunlara tekrar rehabilite edilmesi, ıslah edilmesi lazımdı. Bu çalışmaları da birlikte beraber yaptık. Çünkü bizler her zaman müdürlerimizle beraber şöyle çalışıyoruz. Mevsimsel çalışıyoruz. Daha önceden kararlar veriyoruz. 3 ay önceden başlıyoruz. Biz şimdiden acaba yazın neler yapabiliriz diye plan programımıza aldık ve hızlı bir şekilde yaz hazırlıklarına başlıyoruz. Yazın başımıza gelecek en büyük tehlikelerden bir tanesi bu derelerin ıslahı olması gerekir. Derelerin temizliği olması gerekir. Bunlar konusunda da güzel çalışmalar içindeyiz. 8 Mart Kadınlar Günü. Biliyorsun kadınlarımız da hayatımızın artık odak noktalarında, odak noktasında olan kadınlarımız da her zaman emeğin, özverinin, saygı, sevginin odak noktasındalar. Kadınlarımızı da bu vesileyle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum ve annelerimizin ellerinden öpüyorum. Çevremize, ailemize, topluma duyduğumuz sevgi ve saygının azalmaması dileğiyle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü hayırlı olsun diyorum. Maden kazalarıyla alakalı birkaç cümle yapmak istiyorum. Dün 3 Mart 1992 tarihinde Kozlu'da meydana gelen 263 kardeşimizi kaybettiğimiz elim kazanın 23. yıl dönümüydü. Önümüzdeki 7 Mart'ta da 1983'te de Kandilli'de meydana gelen grizu faciasında 103 madencimizi kaybettik. Bu elim kazaların tekrar yaşanmaması dileğiyle hepsine Allah'tan rahmet diliyorum.
Bu gördüğünüz proje Karadeniz Ereğli'nin bir gazetesinde yayınlandı.
Alabilir miyim onu?
Tabii vereceğim size.
Bende yok da onun için bir bakayım.
Konuyu biliyorsunuz başkanım. Konu gazetelerde yayınlandı. Bununla ilgili belediyemizden de herhangi bir yanıt gelmedi, bir açıklama da gelmedi.
Açıklaması.
Bütün meclis üyeleri zan altında bırakıldı Sayın Başkanım.
Alabilir miyim? Ben görmediğim için.
Ne olduğu konusunda
Ben teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlarım da bu konuyla alakalı İmar Şehircilik'teki arkadaşlarım bu konuya cevap verecekler. Tabii ki ben de bu konuyu basından gördüğüm zaman şey yaptım. Ama alt taraftaki bir nolu yazan yer.
konular mecliste görüşülür.
Tabii. Tabii.
Komisyonlar kurulur.
Haklısın.
Komisyonlarda neyin ne yapılacağı karar verilir ve meclis kararıyla geçer. Eğer birileri çıkıp da ben bunu böyle kendi kafama göre yapıyorum derse mahkemede alır soluğu.
Haklısın.
Onun için herkes düşünecek yaptığını.
Zaten asla asla bu tür işlerin içinde olmayız. Ama Ereğli'de birileri bir şeyler yapıyorlar, bir rant peşinde koşuyorlar. 2-3 türlü bazen rantlar var. Şimdi onlar biliyor, kesinlikle kurtulacağız.
Evet, bundan kurtulalım başkanım. Kurtulalım yeter. Teşekkür ederim.
Asla asla cevapsız kalmayacaktır. Ben teşekkür ederim. Bir, neler rant oluyor? Ben size söyleyeyim. Belediyeyi aldık. Belediye aldıktan sonra bir dedikodu. Ben size söyleyeyim. Bir, dediler ki terminali oraya yapılmayacak. Terminal gidiyor. Ya kardeşim yapılacak diyoruz. İnanmıyorlar. Tekrar müdürlerle gidiyoruz terminali. Diyoruz ki hangi aşamada? Yok, yine yapılmayacak. Tam bir yıl terminali oraya yapılmaması üzerine bir dedikodular yapıldı. Ha, buradan da ilan ediyorum. Terminal oraya yapıldı, bitiyor. Yakında da geçeceğiz. Çünkü bir, imar veyahut da ne derler bunu, dedikodu üzerine, imar rantı üzerine bir dedikodu yaratıyor. Siyaseten de dedikodular yaratılıyor. Benim hakkımda yaratılmadı mı? Tam 9 ay, 6 ay sonra artık ben bile patladım. Ya yeter kardeşim, hasta değilim. Herkesten fazla çalışıyorum. Sağlığım elverişli olmasa bu kadar çalışamam. Gece gündüz çalışıyorum ama ben bile sizlerin huzurunda açıklamak zorunda kaldım. Ne diyeyim yani? Tutup da kan tahlillerimi göstereyim. Giden bakar. Benim hastanede ben 6 ayda bir kan veririm. Kan tahlilime de sağlığıma da her şeyime bakarlar. Sağlıklıyım diyorum. Yok. Öleceksin diyorlar. Şimdi iki türlü rantı kaldıracağız. Bir, siyasi rant, imar rantları bizim dönemimizde olmayacak. Her şey açık, şeffaf, belediyecilik olacak. Asla bunlara müsaade etmem.
Benim olduğum belediyede, benim olduğum belediye başkanlığında asla bunları kabul etmem. Bunların içinde de hiçbir arkadaşım sizler meclis üyesi arkadaşlarım olacağını asla aklımın ucundan bile geçmiyor. Şimdi bu konuda da konunun daha uzmanları var. Onları dinleyelim.
Önceki meclis üyesi arkadaşlarım da çok iyi bilirler ki İmar Komisyonu'nda alınan kararlar, mecliste alınan kararların ne olduğu konusunda ve neyi ifade ettiğini de çok iyi bilirler. Bu konuyla ilgili bizim İmar Komisyonu'nda aldığımız karar sadece ve sadece karayollarından gelen projeye göre karayolunun oluşturduğu kavşağın işlenmesi. Bu İmar Komisyonu'na göre de mecliste alınan karar da aynı şekilde kavşağın işlenmesi şeklindedir. Doğru bilgiye ulaşmak isteyen arkadaşlar varsa bir zahmet belediyeye gelirler, biz onlara tek tek bu kararlarımızı da gösteririz. Buradan anlaşılması gereken tek şey imarlara sadece kavşağın işlenebileceği ifadesidir. Aynı zamanda asgari süresi içerisinde yapılan itirazlar söz konusudur. Bu itirazların değerlendirilmesi için gerekli yazışmalar yapılmış, konunun değerlendirilmek üzere tekrar belediye meclisine ve tekrar İmar Komisyonu'na havale edilmesi gerekmektedir. Yani kesinleşmiş, netleşmiş, basında çıkan resimle, resim diyorum artık ben onu çünkü o bir plan şeyi değildir. Resimle hiçbir alakası yoktur alınan kararın. Bu karar zaten alınması söz konusu değildir. Komisyon kararlarında ve meclis kararlarında herhangi bir şekilde ticaret alanlarının, park alanlarının, yeşil alan gelişmesi konusunda bir karar da yoktur. Ama dediğiniz gibi Ereğli her zamanki gibi işte dedikodu mekanizmaları üzerinden yürüyor. Arkadaşlar doğruyu yazmak veya doğruyu öğrenmek istiyorlarsa bizlerden net olarak, görsel olarak, yazılı olarak her türlü bilgiyi alabilirler. Bu konuda hiçbir sıkıntımız yok. Hiçbir meclis üyesi arkadaşımız da böyle bir dedikodunun içine düşürecek kadar da aşağılık insanlar değiliz. Bunu da herkesin bilmesini istiyoruz. Herkes kadar bizler de çok şerefliyiz ve çok namusluyuz efendim. Ve bu konunun da artık burada bitmesini istiyoruz. Çünkü bu konuyla ilgili olarak çalışanlarımız, müdürlerimiz, elemanlarımız da çok sıkıntı içerisindeler. Hiçbir anlamı olmayan, kesinleşmemiş bir yapı üzerinden saçma sapan üretilen bir konudur Sayın Başkanım.
Şimdi Osman Bey, siz yorulmayın. Bizim görevli arkadaşlardan birisi çayları dağıtsın. Siz de yerinize oturun. Bir aynı.